Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı sıkıyor ve benim bazı arkadaşlarım var. Merhaba, ben Bobby 1545. Bugün her zaman yatıp kalkıyorum ve Herobrine tek düşmanımdır. Herobrine ile sürekli savaşırız ve benim Bobby botum var. Onlar benim yardımcım ve herkes Minecraft'ta bana zorbalık yapıyorlar. Bu durum benim canımı